Kaplumbağa ve onu taşıyan ördekler. Eski zamanlarda bir gölde yaşayan iki ördek ile onların sıkı dostları bir kaplumbağa varmış. Bir gün gölün suyu çekilmiş ve ördekler için artık gölde yaşama imkanı kalmamış. Gölden gitmeye karar veren ördekler vedalaşmak için kaplumbağanın yanına gelmişler. Suların çekildiğini, artık burada yaşayamayacaklarını belirtip
Hadi bize eyvallah.
demişler kaplumbağaya. Kendi hayatından endişeye kapılan kaplumbağa dostlarına yalvarmış. Onlardan yardım istemiş. Aman dostlarım, ne olur beni de yanınızda götürün. Bu sazlığın kuruması esas benim için kötü. Çünkü ben gemi gibiyim. Su olmayınca biterim. Ama siz her yerde rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Ne olur beni de götürün. Ördekler bunu kabul etmişler. Kaplumbağa,
Beni nasıl taşıyacaksınız peki?
diye sormuş arkadaşlarına. Uzun bir çubukla, demiş ördeklerden biri ve eklemiş. Biz çubuğun iki ucundan tutarız, sen de ağzınla ortasından tutarsın. Bu şekilde havalanıp seni de götürürüz. Ama sakın seni görünce laf eden, dedikodu yapan insanlara kanıp da onlara cevap yetiştirmeye kalkışma. Yoksa suya düşer kendini yaralarsın, diye sıkı sıkı tembih etmişler. Ördekler bir süre sonra kaplumbağayı da alıp havalanmışlar. Gökyüzünde süzülüp giderlerken aşağıdan insanlar onları görmüşler ve başlamışlar kendi aralarında konuşmaya.
Hey, şuna bakın. İki ördek kaplumbağayı almış götürüyor. Bu nasıl iş böyle? Enteresan bir iş bu gerçekten. Kaplumbağa hiç uçar mı ya? Ha, şu tipe bak.
Kaplumbağa söylentilere kızmış tabii. Öfkelenmiş ve o anda ördeklerin öğüdünü unutmuş. Onlara cevap vermek için ağzını açıp
Allah sizin iyiliğinizi versin mi? Neden benimle uğraşıyorsunuz?
Der demez suya düşmüş ve yaralanmış. Hemen arkadaşları kaplumbağanın yardımına yetişmiş ve onu iyileştirmişler. Ama kaplumbağa arkadaşların öğüdünü tutmadığı için çok üzgünmüş. Bir daha da kendi iyiliğini düşünen arkadaşlarının sözlerinden çıkmamaya karar vermiş. Evet çocuklar, bu hikayemizden çıkaracağımız iki dersimiz var. Bir tanesi bizim iyiliğimizi düşünen ve bizi seven insanlar zor durumda kaldığımız zaman bize bazı öğütler verirler ve bizim bu öğütleri dinlememiz gerekir. Çünkü bunlar bizim iyiliğimiz içindir. Sinirlenip onların sözünden çıkmamız bizim başımızı derde sokar. İkincisi ise
İnsanlar bize kötü bir şey söylediğinde onlara cevap vermemeli, sabırlı ve saygılı olmalıyız. Bu bizim için çok faydalı bir şeydir. Görüşmek üzere.